Merhaba değerli arkadaşlar, ben psikolojik danışman Halil Cengizhan. Yayın Denizi Pro Rehberlik'te bugün veriler asla yalan söylemez konusunu ele alacağız. Ben verileri çok seviyorum değerli arkadaşlar. Çünkü sınavdan önce bizim neye uğrayacağımızı, nasıl bir sonuçla karşılaşacağımızı çok güzel bir şekilde bize iletiyorlar. Aslında istatistikler her zaman güzeldir. Bir noktaya varmadan önce onunla ilgili nasıl sorunlarımız var, ne tarz önlemler almamız lazım, bizim güçlü yanlarımız neler, zayıf yanlarımız neler, bunların hepsini tespit edip eksiklerimizi kapatıp iyi olan yönlerimizi de güçlendirmemize çok iyi bir şekilde yarıyor. Peki bir sınav sürecinde bu verilerin asla yalan söylemesi kısmını nasıl kullanacağız? Geleceği planlama defterinin son kısmında zaten neden verileri yalan söylemez, bunları nasıl kullanacağız, bununla ilgili detaylı bir alan zaten sizin için oluşturduk. Birinci yapmamız gereken şey şu. Girdiğimiz bütün deneme sınavlarının arkadaşlar netlerini geleceği planlama defterine mutlaka yazıyoruz. Burada sizin için oluşturulmuş net alanları var. Bütün netlerinizi yazacaksınız ders ders ve bunların net bir şekilde takibatını yapacaksınız. Hemen yan tarafında bu her deneme analizini yaptığınızdan sonra, netlerinizi yazdıktan sonra grafik oluşturmanız için bir alan var. Birinci deneme sınavına girdin. O deneme sınavındaki netin kaçtı? Hemen işaretle. İkinciye girdin, işaretle. Üçüncüye girdin, işaretle. Yükselişler ve düşüşler ne aralıkta oluyor? Diyelim ki Ocak ayının ikinci, üçüncü ve dördüncü haftasında senin için çok büyük sıkıntılar yaşanmış. Netlerin sürekli düşüş aşamasında. Hemen dön bakalım netlerine bak. Grafikte gördün. Hemen dön bakalım analiz tablonda bak. Ne tarz sıkıntıların var. Girdiğin denemelerin zorluk seviyesi çok mu yüksekti? Ki zaten bunu da yazacaksınız oraya. Ya da o haftalar iyi mi değildin? Hatırlayamadın mı? Hemen aç bakalım o hafta ne çalışmışsın? Hangi konuya çalışmışsın? Ocak ayının iki, üç ve dördüncü haftasında nasıl sorunlar yaşamışsın? Hemen bunlara iyi bir şekilde göz at. Aldığın notlarına göz at. O zamanlar neyi yanlış yapıyordun? Belki de sen rutinlerini çok aksatmıştın o dönemde. Paragraf problemini iyi bir şekilde çözmüyordun. Belki düşüşünün sebebi budur. Belki o dönem konu çalışmasına fazla ağırlık vermiştin. Soru çözüp pratik yapmadığın için o zaman sıkıntıların olmuştur. Belki o dönemlerde dediğimiz gibi rutinlerini çözmediğin için deneme sınavlarında sürekli yirmi ile otuz arasındaki soruları kaçırmışsındır. Niye? O dönemlerde sen paragrafını, problemini düşürmüşsündür. yirmi soruya kadar indirmişsindir. Diyelim günde yirmi soru paragraf çözüyorsun ve ondan sonra dikkatin dağılıyor, artık bırakıyorsun paragrafları. Deneme sınavında da o haftalarda baktın ki yirmiden sonra dikkatin dağılmış, çok fazla hata yapmışsın. Diyeceksin ki buradan bir ders çıkarmam lazım. Demek ki benim paragraflarım yeterince oturmamış.
yirmili paragraflar çözmek yerine günlük olarak kırklı paragraflar çözeyim ki birazcık daha paragraf motivasyonum, düzenim tam manasıyla yerine oturmuş olsun. Bunu oturtuncaya dek birazcık daha gayret göstereceksin. Sonra deneme grafiğinde yine netlerini takip edeceksin. Genel denemelerde takibatınızı yaptıktan sonra konu eksiklerinizi zaten alt tarafta yazabileceğiniz alanlarınız olacak. Sürekli olarak tekrar eden konuları ne olur tekrardan çalışın. Bunlar sizin açıklarınız demektir. Çünkü dediğimiz gibi veriler yalan söylemez. iki kere iki her zaman dörttür. Eğer böyle bir sıkıntı varsa onunla ilgili analizinizi yapın ve eksiklerinizi tamamlayın. Geleceğiz branş denemelerine. Arkadaşlar branş denemeleri de bizim için hayati önem taşıyor. Onların da her biri için yerleri buraya bıraktık. Bazılarının da başlıklarını sizin için boş bıraktık ki istediğiniz branş denemelerini siz oraya yazın, notlarınızı alın. Branş denemelerinde veri grafiğinizi mutlaka oluşturun. Veri grafiğiniz sürekli yükseliyorsa ve iyi bir noktaya geldikten sonra sabite yakın bir seyirde devam ediyorsa hiçbir sıkıntı yok. Ama hocam benim branş denemelerim bir yukarıya bir aşağıya iniyor. Sürekli hatalarım var, eksiklerim var, problemlerim var. Hemen altındaki alana bak bakalım. Sen hangi konuları kaçırıyorsun? Sürekli olarak senin tekrarında kaçırdığın konular neler? Onlara iyi bir şekilde bak, analizini yap ve hemen o konularla ilgili konu çalışması, özet okuması, notların okunması ve hemen akabinde soruların çözülmesi işlemlerini tamamla. O konularla ilgili de zayıf noktalarını güçlü yanlarına çevir ve güçlü yanların doğsun, meydana gelsin. Bunları tamamladıktan sonra iyi bir seviyeye geleceksiniz ve seri denemeler öncesinde kendinizi hazır hissedeceksiniz biraz daha. Çünkü branş denemeleri seri denemeler öncesinde mutlaka çözülmeli ve sizi çok iyi bir seviyeye getirecek unsurlardan biridir. Değerli arkadaşlar, bugün anlatacaklarımız bu kadar. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakınız.